ibretler vardır. Casiye suresinin altıncı ayeti kerimesi, İşte sana gerçek olan okuduğumuz bunlar Allah'ın ayetleridir diyor. Artık Allah'tan ve onun ayetlerinden sonra hangi söze inanacaksınız? <laughs> Hangi söze inanılır ki? Allah-u Teala alemlere rahmet olarak gönderdiği Habibi Kibriya Temennebi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de Kur'an-ı Kerim'i de göndermiştir. Her bir nefis kendisini yaratan bir ilahin olduğunu da bilmektedir. Bu durumda Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim ile de her aklı selim olan varlığını bütün teşbihler ve misallerle kaçınılmaz bir şekilde ispat etmesine rağmen artık insanlar Kur'an-ı Kerim'den sonra hangi söze inanacaklar? Allah-u Teala insanlara Tevrat, Zebur ve İncil ile seslenmiş, bunları Kur'an-ı Kerim'de toplayarak bütün kitapları kitaplarla beraber bu sefer Kur'an-ı Kerim ile seslenmektedir. Kitap ehli olan insanlar, Kur'an-ı Kerim'e inanmayanlar, kendilerini yaratan bir Rabbin olduğunu bilmek, e, bilmektedirler. Burada şöyle söyleyelim. Allah-u Teala insanların akıl kapasitelerine göre zaman içerisinde onların anlayacağı şekilde Tevrat'ı akılları biraz daha e, ermeye başlayınca, yani e, akıl biraz daha kapasitesi açılmaya başlayınca e, Zebur'u, ondan sonra biraz daha devreye girince akıllar İncil'i gönderiyor. En son akılların devreye girmesiyle bir daha peygamber gelmeyeceği şekilde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i dünyaya Hatemen Nebi olarak dört kitabı birleştirerek Kur'an-ı Kerim'i bütün aleme rahmet olarak gönderiyor. Ne diyoruz? Kitap ehli olanlardan Kur'an-ı Kerim'e inanmayanlar kendilerini yaratan bir Rabbin olduğunu bilmektedirler. Ellerindeki kitaplarda da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin geleceği ve eşkali tarif edilmektedir. Peygamberler arası fazla uzanan, fazla uzun bir zaman taalluk etmeden Allah-u Teala insanlara peygamberler göndermiştir. En fazla Hazreti İsa aleyhisselam ile Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin arası uzamıştır. Bu arada insanların acaba Allah bir daha peygamber göndermeyecek mi, kıyamet mi kopacak demelerine sebep olmuştur. Ellerindeki kitaba göre bekledikleri peygamber kendi kavimlerinin aralarından çıkmadığı için, yani Beni İsrail kavminin arasından çıkmadığı için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i inkar etmişlerdir.
Peygamberler arası fazla uzun bir zamana taalluk etmeden Allah-u Teala insanlara peygamberler göndermiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den bu yana bin dört yüz sene geçmesine rağmen bir daha peygamber gelmemesi, ehli kitap olanların ellerinde de bir peygamberin geleceği tarif ediliyorsa bu peygamber nerede, nerede ve bu peygamberle, peygamberin getirdiği kitap nerede? <clears throat> Birbirlerine sormakta bunları. Bu durum karşısında ortaya şöyle bir cevap çıkıyor. İslam'a girmeyenler, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i inkar edenler, Kur'an-ı Kerim'e inanmayanlar, kendi nefislerini ilahlaştırdıklarından kendi hesaplarına gelen ideolojiler peşinde koşarak kibir ve gururlarından bile bile Allah'ı inkar etmektedirler. Allah-u Teala eksik sıfatlardan münezzehtir. İşte her türlü olaylarla varlığını insanlara duyurur ve aklı selim olan insana hakka tabi olmalarını emreder de insanlar kibir ve gururlarından Allah'a sırtlarını döner ve Allah'ı inkar ederlerse bu kadar ikazlarından sonra, yani hak olan kelamlardan sonra bu insanlar hangi söze inanacaklar? Evet. Bunlar yalancı kafirler. Çünkü Allah-u Teala öyle söylüyor. Kalpleri huzursuz ve dağınıktır diyor. Ne güzel. İspat etmeye çalışıyoruz. Ellerindeki kitapta bir peygamber gelecek. Bekliyorlar. Peygamberin geldiğini de biliyorlar. İnanıyorlar. Nereden biliyorlar? Peygamberler arası, peygamberler arası kısa kısa zamanlar içerisinde efendim zuhur etmiş ve peygamberler arkası birbiri ardından gelmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle Hazreti İsa arası dört yüz sene sürmüştür. Bu dört yüz sene içerisinde dört yüz sene içerisinde birbirlerine insanlar sorarlar. Acaba kıyamet mi kopacak? Elimizdeki kitaba göre bir peygamber daha gelecek ama bu peygamber nerede ve nerede? Acaba zuhur etti mi? Diye birbirlerine soruyorlar. E, dört yüz sene sonra Hatem-i Nebi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya geliyor. Kur'an-ı Kerim'i getiriyor. Ellerindeki kitapların aslı ayetler Kur'an-ı Kerim'de mevcut olmasına rağmen ispatı, bunun peygamber olduğuna bir delil olarak Allah-u Teala ellerindeki kitapların Kur'an-ı Kerim'de olmasını bir delil olarak insanlara göstermesine rağmen Bunlar kendi kavimlerinden peygamber zuhur etmediği için gurur ve kibirlerinden Peygamber Efendimizin peygamberliğini ve Kur'an-ı Kerim'i de kabul etmemişlerdir. Ama bin dört yüz sene geçmesine rağmen şimdi niye peygamber gelecek diye beklemiyorsun? Çünkü peygamberin geldiğini biliyorsun. Kur'an'ın hak olduğunu da biliyorsun. Ama o gurur ve kibrin yok mu? O elesti bir Rabbikim hitabında Allahu Teala'yı inkar etmen yok mu? İşte seni İslam dinine dönmeye bu mani oluyor. Verdiğin ahdin, inkarcı olarak verdiğin ahdin dönmeye mani oluyor. Evet.